Şimdi bu içtiğim inek sütü inekten yapılıyorsa, peki bu benim babama giydiğim bebek bezi bebekten mi yapılıyor?
Tamamdır, iksirin hazır, al bakalım.
Sama baya bir Hugum, hugum the pish, hugum, hug, hugum the pish, pish the hugum, <laughs> hugum, hugum, hugum the pish, pish the hug. Yatağım neye gelmiş? Yürüyen yatağım var. <laughs> Aynı YouTuber konuşan kedim Gaffur olduğu gibi bir de yürüyen yatağım var. Günaydınlar pisicikler. Artık uyuyabiliyorum. Catnap'ın o pis kokulu nefesi sağ olsun. Yani bunu diyeceğim hiç aklıma gelmez ama işe yaradı, artık uykum düzenli bir şekilde vay. Sabah uyandım, elimde sütümle... Elimde sütüm mü yok? Baba! İşe giderken elime sütümü verip öyle giderdin ama ya. Allah Allah. Kesinlikle güne başlayamam sütümü içmeden. Hoppa. Ama bugün hiçbir şey beni mutsuz edemez. Çünkü artık ben uyuyorum. Ve kocaman olacağım uyuyup. Kocaman, püs büyük, dev, devasa. Ne dedin, ne dedin? Uyuyarak büyük mü olacaksın? Öyle oluyor muymuş? Ben hiç uyumadım. O yüzden böyle küçük kaldım. Somon, sen burada mıydın ya? Moron, bu eve geldiğim günden beri ben buradayım. Lafı değiştirme, uyumak büyümek diyorduk. Somon, o sadece insanlar ve hayvanlar için geçerli uyuyup büyümek. Sen bak bakayım bana bir, ben oradan bakınca suluğa mı benziyorum? Okul çantasına mı, deftere mi, kitaba mı benziyorum? Neyim lan ben? Ben de bir hayvanım işte. No, hayvan derken yani kediler, köpekler, kuşlar falan gibi. Süs balıkları değil. Süs balığımış. Ay öyle demek istemedim yani, neşe balığı, neşe, mutluluk balığı. Git buradan, ağlayacağım tek başıma, bırak, utanıyorum yanında ağlamaktan. <laughs> Tamam tamam gidiyorum. Benim yüzümden ağlıyor ya, of ya. Zaten hava çok sıcak. Bir de sabah sabah somonun moralini bozmayın. Benim sütüm nerede ya? Sütüm yok. Mecbur merdivenleri kullanacağım. Mutfağa gitmek için merdivenleri kullanıyorum pisicikler. Şimdi mutfak yukarıda mı diye soracaksanız hayır tabii ki de, ama somona gözükmek istemiyorum. Buradan direkt ben böyle mutfağa cambırlop dalacağım. Oh.
Of ya. Tam onu ağlattım ya. Hala daha büyüyüp devasa bir şey olmak istiyor. Yani büyümek o kadar da güzel bir şey. Evet, güzel bir şey. Bence de güzel bir şey büyümek. Ben de çok korktuydum. Ben uyuyamasam büyüyemeyecektim pisicikler. Benim sütüm nerede? Yeter artık. Hoppa. Oh, oh. Bu değil. Bunu bir biberon istiyorum ben. Biberonlu. No. Buraya bakalım. O ne? Hayır ya. Hmm. Hoppa. O ne? Ay. Bu ne ya? Ah! <laughs> Bir dakika. Süper Mario gibi. Hoppa. Hoppa. <laughs> Hoppa. Hadi çık oradan. Ay ay. Sen çıkmadın, ben çıktım bak. Hoppa. Lan ay, ay. <laughs> Vurdum ona. Dur tam şurada. Hoppa. <laughs> Ona vurdum. <laughs> Çık artık, çık artık, çık. Aa, yumurtaymış. Yumurtaya dokunmadan yumurtayı kıydım. Üstün yetenek ödülüm nerede? Bunu nasıl becerdim? Ya, pisicikler Allah aşkına yani bunu dünyada yapabilen biri var mıydı? Yumurtaya dokunmadan yumurtayı nasıl kıyabiliriz? İşte ben bunu gösterdim. Ama bana kayne vermiyorlar. Neymiş, ben daha okul çağına gelmemişim, küçükmüşüm, daha uyuyup süt içip büyüyecekmişim. Sütüm nerede? Süt nerede? Süt. Yumurta da çok güzelmiş. Ay. Ama hala sütüm yok. Sütüm yok, sütüm yok, süt. Süt, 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 süt. Nerede bu ya? Tavuğun burada ne işi var? Aa, süt. Hoppa. Sabaha uyanırım elimde sütümle. Sütümü içerim lık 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 hevesle. Sonra uy hakkım hakkım da piş. Hak hak hakkım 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 da piş dedi hak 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 hakkım da piş. Daha da çok büyüyeceğim. Ekstra uyudum bugün pisicikler. Şimdi bu içtiğim inek sütü inekten yapılıyorsa, peki bu benim dadı babama giydiğim bebek bezi bebekten mi yapılıyor? Hayır, benden mi yapılıyormuş? <laughs> No, olamaz. Olamaz, olamaz, olamaz. Ay, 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 ay. Bebeklerden bez yapmayın. Ay, ay. Ay, sıcaktan beynim yandı. Neler düşünüyorum böyle. <laughs> Roket havuzu mu yoksa normal havuz mu? Şimdi pisicikler. İki tane zayımız var. Mavi roket havuzu, turuncu normal bizim deney havuzu. <laughs> Gerçi şu an normal, merak etmeyin, tertemiz.
İkisini açacağım. Hangisi büyük gelirse ona gireceğim. İnşallah turuncu büyük gelir. Şu an hiç roketle moketle uğraşacak durumda değilim. Evet, maviyi attık. Turuncuyu da hoppa. Hadi. Hadi turuncu. Dur atamadım, bekle. Hop hop. Hop, turuncuyu da attık attık attık, tamam okey. 4 gelmiş turuncu. Hadi bakalım, yes turuncu. Direkt büyük havuza doğru gidiyor. Üç peşicikler. Ay, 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 ay. Çok sıcak. Ay, sıcakladım, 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 çok sıcakladım, sıcakladım. Hop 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 hop. Ay, uy, ya. Sıcaktan mı kızardım yoksa boğulmaktan mı kızardım? Bakalım kimler bilebilecek, yorumlara yazın pisicikler. Oh, bu arada ben bayağı bir serinledim. Ay iyi geldi. Hava 44 derece anacım. Ay. Hoppa. Bu arada ben aşırı heyecanlıyım pisicikler. Çünkü bugün ben karne almayacağım. Ne var yani, karne alan abilerim ablalarım heyecanlanıyor da ben almadığım için heyecanlanamaz mıyım? Bu heyecanlanma hakkını benden kim alıyor ya? Tabii ki de heyecanlanacağım. Allah Allah, şaman. Oğlum yakında vallahi bak horoza dönüşeceğim bak ha. Biraz daha gayret edersen balıktan horoza dönüşen ilk hayvan sen olabilirsin. Ben köpek balığı olmak istiyorum. Balina olmak. Yunus, Yunus. Megalodon da olur. Devasa balık olayım yeter. Çözeceğim. Ben senin işini çözeceğim, merak etme. Yeter artık, ben senin üzülmeni böyle her gün her gün yani görüp çok kötü oluyorum. Bir de benim yüzümden oldu yani pisicikler. Sabah sabah yanında yok büyümek, yok uyku. Of of. Ben bugün kaynağlan abilerime, ablalarıma bir konser vermek istiyorum şu güzel sesimle. Başladık Brawl Stars'a, mega kutu açtım, altın yolla, Leon, Spike, Crow ve Sandy çıkardım. Bütün karakterler maxlandı. Brawl Stars kralı burada. <laughs> Bu sizin karne hediyeniz abilerim ve ablalarım. Siz de bu videoya like atarak bana teşekkür etmiş olabilirsiniz. İsterseniz konumuza geri dönelim pisicikler. Of aman. Normal yoldan inmeyelim, ona gözükmeden dışarı çıkalım pisicikler. Bildiğim çok güzel bir yer var. Oraya gideceğiz ve bu sefer o givanium iksirini içireceğiz Somon'a. Hadi. <laughs> Gelin benimle. Taksi. Taksi.
Hey. Hey abi duymuyorsun. Gideceğim yer çok uzak. Taksi duy duy. Püh. Ay puh. Madem taksi duymuyor ben de kendi arabamla gideyim. Pip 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 pip.
Söyle bakalım ufaklık, seni buraya kim gönderdi?
Merhabalar. Gaffur adında bir konuşan gri kedi var. Beni o gönderdi. Birazcık givanium'a sıkışmış da acil lazımmış. Varsa lütfen birazcık rica edebilir miyim?
Banbanlar falan mı gene ha? Gaffur neyle uğraşıyor?
Ya Gaffur neyle uğraşacak bambanlardan başka? Biri kafayı mı yemiş, sapıtmış mı, delirmiş mi ne? Ona givanium vermesi gerekiyormuş, yoksa dünya tehlike altındaymış falanmış filanmış.
Anladım anladım. Peki sana ne kadar lazım?
Valla bizim somonun boyu ufacık. Bir bardak kadar yeter.
Bu olur mu?
Olur olur, çok bile. <laughs>
Tamamdır, iksirin hazır, al bakalım.
Teşekkürler.
Ama dur bir dakika, hava yanıyor. Üzerine birazcık buz koyalım.
Vallahi hiç gerek yoktu. Çok teşekkürler.
Şunu da koyduk muydu? Ağzımın suları aktı resmen.
Tamam, gerek yoktu ya.
Acele etme. Fotoğraf çekeyim şöyle bir. Tamam. Givanium'u kimin aldığını teyit etmem gerekiyor. Kanıt olarak.
Kanıt mı? Ver şunu be. Eyvah yandık yandık yandık. O iksirci eğer Gaffur'a gösterirse Gaffur benim canıma okuyacak. Ama neyse, her şey somon için. Evet pisicikler, iksiri aldım. Bunun içine koydum. Dökülmesin diye, çünkü bardakta verdim manyak psikopat. Sanki ben onu içeceğim o an yani. Bir de pipet mipet koyuyor psikopat, buz koyuyor. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Şimdi somonun kabındaki suyla bu elimdeki kabın içindeki iksirin yerini değiştirdik mi? Somon olay kocaman. Hu hu. Hadi gelin bunu dolaba koyalım, bozulmasın. Hoppa. Hoppa. Hiçbir şey çaktırmayın. La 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 la. Hatta biraz dalga geçelim. Hey, ne haber lan şuş balığı? Sen sus bakayım, çünkü sen bir sus balığısın, sus. Yani yaramaz falan diyordum ama ben senin böyle kalpsiz, vicdansız, iğrenç bir bebek olduğunu bilmiyordum. Sana sana süs balığı. <laughs> Pisicikler. Bilmiyor ki onun için ben neler neler yaptım. Ne yollar, ne tehlikeler açtım da gittim o iksirci amcadan bir sürü yalanlar söyleyip o iksiri aldım, givanium aldım. Birazcık da eğlenmek hakkımdır diye düşündüm. Çünkü o birazdan dünyanın en mutlu balığı olacak. Ben de dünyanın en mutlu neyse olayım balık sahibi. Benim biraz uyumam gerekiyor. Öyle kestirmesi pisicikler. Welcome to peace.
Amma da yoruldum ha. Ay. O karnım da gurul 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 diyor vallahi. Şu an hiç işmiş yapamam. Bizim Chucky nerede acaba, kim bilir uyuyordur ya da ne bileyim. Önceden yemek kuponu veriyordu patron. Artık onu da vermiyor. Açım ulan. Ağzım kurudu. Bu ne süt? Bu ne su? Bu neymiş? Bakayım bir. Süt mü la bu? Çok çok çirkin. Ulan bebek Gaffur. Sütü neden şişeye koyuyorsun? Hay Allah'ım. Koysana şunun içine evladım. Neyse ben halledeyim bari. Baksana boşalmış bu. Şişe nereye gitti lan? Tamam gel bakayım sen şöyle çup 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 çup. Şöyle içine içine iç. Tamam bunu da dolaba koyduk mu bebek Gaffur sütünü içsin bakalım. Na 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 na. Allah. Uykusuzluktan yürüyemiyorum. Ayakta duramıyorum uykusuzluktan. Ay, hiç bebek Gaffur'un odasına gidip onun çın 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 sesini duyamam. Uyuyordur zaten ama ben direkt yatacağım. Anacığım Allah. Günaydın. <laughs> Hoppa. Ta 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 zaman. <laughs> Hoppa. Hazır mısınız pisicikler? Eğlencenin dibine dibine vuracağız. Dibine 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 en dibine en dibine. Aman, çok konuştum gene ağzım susadı. Buradasın işte güveniyorum. Hoppa. Bir an önce seni Somona Bey'in başına bir şey gelmeden dilim damağım kuyudu. Sen duy bakalım şurada bir süt içelim ya. Saman'a da yavaştan güzel haberi verelim pisicikler. Hadi gelin. Samancım. Moroncum. Git başımdan. Kötü bebek. Necmi bebek bile senden daha iyidir be. Ya öyle deme be. Onların hepsi şakaydı, kakaydı. Pis kakaydı evet. Evet pis kaka olduğunu eminim çünkü sen yaptın, senin yaptığın pis olur. Hı. Ben sana bir şey diyeceğim. Biraz sonra hayallerine kavuşup kocaman devasa bir balık olacaksın. Artık köpek balığı mı, balina mı, megalodon mu, yunus mu o sana kalmış. Tek bildiğim şey artık süs balığı olmayacaksın. O yüzden şimdiden kendinle vedalaşayım mısın? Gerçekten mi? <laughs> Heyecanlandım. İşte bak buna içilir. Dur ben kabımdaki suyu içeyim, sen de sütünü iç.
İçelim be Romancığım. Sana baya bir şeyler oluyor Somon.
Bu işte bir terslik var Somon. Senin büyümen gerekiyordu. Ben niye kocaman devasa bir bebek oldum?
Ula hayat. Gene büyüyemedik ya la. Moron.